Ay hadi ama Altay ablacığım. Bak ne güzel yere geldik. Deniz havası alıyoruz. Artık düzelt şu moralini bir ya.
Abla dayak yiyip odaya kapatılan sen değilsin ama.
Tamam bak o konuda haklısın. Ama senin yaptığın da iş değil. Altay Allah aşkına silah ne? Bana onu söyler misin?
Daha çok kızarsın diye bekliyordum ama.
Kızdım. Tabii ki kızdım, sinirlendim ama işte kendi yaptığım şey aklıma gelince haşlayamadım seni. Durdum, durdurdum kendimi.
Ne yaptın ya? Ne yaptın abla? Söyle. Ne yaptın abla? Ne yaptın? Allah Allah söyle.
Şu yan taraftaki restoran var ya işte. Camını tuğlayla indirdim.
Mercan Restoranı.
Mercan restoran değil artık orası.
Niye, ne oldu ki? Ya kızım niye ikiletiyorsun, söylesene, ne oldu?
Akgün devraldı. Soner'le birlikte.
Vay. Akgün abi artık dibimizde ha. İyi.
Altay.
Ne ya?
Bak ben zaten düşündükçe sinirleniyorum. Sen de burada sevinme istersen.
Sanki bir şey dedik. Allah Allah kızıyorsun hemen.
Normal bir şey değil. Tamam mı? Altay. Ablacığım. Bak bana. Naz'ı ben çağırdım. Ve bugün bu küslük bitecek, tamam mı? Naz bizim kardeşimiz. Benim için senden hiçbir fark yok. Senin için de benden bir farkı olmamalı.
Şimdi aile olduğunu görmezden mi geleceğiz Yağmur?
Altay, benim ailem sizsiniz. Eğer içiniz rahat edecekse Soner'i görmezden gelin. Ama beni kendinizden mahrum bırakmayın ne olur.
Naz bizim canımız. Yaptığının yanlış olduğunu düşünsek de o bizim kardeşimiz. Kara ailesi sevdiklerini arkada bırakmaz. Unuttun mu?
Şurada bir yer var ya, büyük bir bina var.
Eski yalı.
Onun yanındaki sağdaki.
Tamam gördüm şurada.
Ha, bordo olan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.